<laughs> Kiracı ile ev sahibini baş başa bıraktı sistem. Ve kiracı gider şikayet ederse ev sahibini haksız buluyor. Ev sahibi şikayet ederse kiracıyı haksız buluyor. Yani Nasrettin Hoca'nın hesabı, kim gelirse sen de haklısın, sen de haklısın diyor. Vatandaş birbiriyle ne oldu? Gırtlak gırtlağa girdi. Nerede? Mahkeme salonlarında. Her gün sosyal medyada takip ediyorsunuz. Asayiş bültenlerinden de takip ediyorsunuz. Kiracı ev sahibi kavgaları has safhada. E şimdi siyaset kurumu da çıkıp adresi <laughs> ne yapıyor? Ev sahiplerini gösteriyor. Bunlar hiç mi merhametiniz yok, hiç mi vicdanınız yok diyor. Ama ev sahipleri ne yapsın? Artan hayat pahalılığıyla birlikte, evlerinin değerleriyle birlikte onlar da ona göre fiyatlandırma yapıyorlar. Ev sahibiyle kiracı kafa kafaya verdi. Çatışıyor şu anda. E bir dönemde bir hatırlarsanız marketler şikayet edilmişti. Bir dönem soğancılar şikayet edilmişti. Sistemin, iktidar muhalefet problemi çözmesi lazım. Vatandaşı sahada birbiriyle karşı karşıya getirmemesi lazım diye düşünüyoruz.